Çocuklar ne yapıyor? Aa, zil çaldı, ben gidip kapıya bakıyorum, tamam mı? Siz burada akıllıca bir durun bakalım. Kim geldi ya bu saatte? Bakalım kim gelmiş? Ya sen nereden çıktın böyle? Sen de kimsin böyle? Aa, sürpriz yumurta gelmiş. Çocuklar, çocuklar gitsene ya, nereye? Ne yapıyorsun sen sürpriz yumurta? Çocuklar. Aa, içeriye gidiyor. Çocuklar. Anneciğim ya içeriye sürpriz yumurta kaçtı, görmediniz. Odama sürpriz yumurta kaçtı. Ya kocaman, bir de ayakları var, yürüyordu biliyor musunuz? Kocaman dev bir sürpriz yumurta.
Bu kadar mı?
Sıraç kocaman da, evet. Kocaman dev bir sürpriz yumurta vardı. Senin odana gitti anneciğim ya. Kaç kaç gidip bakalım, yürü yürü yürü. Yürü yürü Sıraç, yürü gidip bakalım. Ne oldu anneciğim? Anneciğim geliyor yumurta.
Anne geliyor, koş koş koş.
Koş koş Sıraç, gel gel. Aa, nereye gidiyor bu sıra?
Anne yumurta çatlamış.
Aa, nereye gidiyor bu sürpriz yumurta? Yürü bakalım. Aa, içeriye gidiyor anneciğim. Koltuğun üstüne gidiyor. Miraç ya siz sürpriz yumurtayı çok seversiniz. Açsak mı şu sürpriz yumurtayı?
Ama çatlamış sanki.
Buradayım mı? Bak anneciğim gel sürpriz yumurtayı açalım. Sıraç çok merak etti. Gel bakalım anneciğim, sen de kardeşinin yanına geç. Bak sürpriz yumurta da şurada, tamam mı? Gel gel açalım. Ya kocaman. Hii, daha da büyüdü sürpriz yumurta. İçinden acaba ne çıkacak? Demek ki içinde kocaman bir sürpriz yumurta var. Sürpriz yumurtanın içinde kocaman bir oyuncak var. Ay çok heyecanlandım. Durun çocuklar, ben gidip çekiç bulacağım. Tamam. Bulup bu yumurtayı kıralım. Ya Sıraç sen de burada bekle. Kocaman yumurta. Allah Allah ya şuna bak, içinde ne var çok merak ediyorum. Çocuklar buldum. Çekici buldum ya. Yumurta nerede? Yumurtayı bulamıyorum. Aa, çekiç geldi anneciğim. Yumurta nereye kaçtı ya? Küçüldü mü? Kocaman çikolata, kocaman sürpriz yumurta vardı. Küçüldü mü? Ya korktu herhalde. Kıracağımızı anladı mı ne? Çocuklar çekici bulduk. Yumurtayı da bulduk. Sıraç çekil bakalım. Kocaman dev gibi yumurta oluyor. Şimdi kıracağım, tamam mı? Çekicimizi de bulduk. Şimdi 3'e kadar sayalım. Hadi yumurtayı kıralım. 1. Miraç seni yok ettim. <laughs> Sıracı da yok ettim. Yok ettim. Kalk kalk neyse. Hadi kalkın kalkın, sürpriz yumurtanın içinde ne var ona bakacağız. Çok merak ediyorum zaten. 1. Ay yumurta da oynuyor. 2. 3. Evet. Aa, içinden dinozor çıktı. Bir de bayılıyor ya. Şuna bakın. Sürpriz yumurtanın içinden kocaman bir dinozor çıktı anneciğim. Bayılıyor, düşüyor. Bir şeyler yapıyor bu. Sıraç var ya arkanda dinozor anneciğim. Kaç kaç, seni yiyecek. Kaç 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 anneciğim. Kaç kaç oradan çekil çekil, dinozor seni yiyecek. Üstüne düşecek mi Sıraç, kalk. Ay düştü vallahi üstüne de. Ya bu yumurtayı keşke kırmasaydık çocuklar ya. Kırdık var ya, başımıza gelmeyen kalmadı. İçinden resmen canlı bir dinozor varmış. Gördünüz mü? Hadi kapıyı açalım da gitsin. Hadi gel sana kapıyı açacağız, tamam mı dinozor? Miraç kapıyı aç gitsin anneciğim dinozor. Balkon kapısını açın gitsin hadi dinozor. Zaten bir düşüp bayılıp duruyor zaten, gitsin bir buradan. Hadi git dinozor, yürü.
Yürü bakalım, geldiğin yoldan geri git bakalım.
İşte geldim Miraçgil'in evine. Çantamda da bir sürü balon var. Balonun içinde de bir sürü sürpriz var Sıraç. Hadi gel birlikte abinin odasına gidelim. Sonra da çantamın içini dökelim. Bakalım neler varmış. İşte döktüm çantamın içindeki balonları. Şimdi bu balonları güzelce balonları yatağa dizeceğim. Şimdi bakalım patlatacağım. İçinden neler çıkacak? Neler koymuşum acaba? Gel Sıraç birlikte seninle bakalım, tamam mı? Bir iğne bulup geliyorum ben. İşte kalemi buldum. Şimdi balonun birini patlatacağız. Gel bakalım Sıraç, sen patlat istersen. Gelmiyor musun? O zaman ben. Al bakayım bebek, sen patlat istersen. Al balonu patlat. Bakmıyor da. Neyse ben şuradaki balonu patlatayım en iyisi. İşte bir balon daha varmış. Bakalım ne çıkacak balondan. Patlat bakalım bebek. Patlat. Hadi. Hadi patlatsana bebek. Hello Neighbor maskesi çıktı bebek, gördün mü? Bebek korkma, gel gel, Hello Neighbor oldum. Tenge çocuk olmaktan vazgeçtim. Hadi şu balonu da patlat bakalım, içinden ne çıkacak? Patlat bakalım. Patlatamıyor musun bebek? Aa, içinde uzaylı çıktı, beni de buraya getirdi. Ya çikolatan bile olmuş. Dans etsen ben gidiyorum uzaylı.
Ya canım çok sıkıldı. Acaba ne yapsam ya? Canım da çok sıkıldı. Aa, zombi mi olsam ki? Evet zombi olayım ve annem korkutayım. Evet, şimdi zombi olalım. Şimdi sihirle zombi olabilirim. Hadi 1, 2, 3.
Evet, işte zombi oldum. Acaba annem nerede? Annem mutfakta iş yapıyordu ya. Gidip annemi bulmam lazım. Korkutacağım annemi. Aa, Sıraç, Sıraç korkma sen benden, tamam mı abim? Ben şimdi annemi korkutacağım. Sen korkmana gerek, senin korkmana gerek yok. Hadi gel gidelim, annemi bulalım, yürü. Hadi gel yürü, gidelim gidelim. Bakalım annem nerede? Mutfaktaydı. Anne, anne, anne. Neredesin? Anne. Anne burada mısın? Aa, annem burada yok. Buralarda karanlık. Bakayım annem burada mı?
Ya orada zombi mi var? Eyvah, zombi gelmiş. Ya bu nereden geldi buraya? Saklanayım hemen şuraya. Beni görmesin ya. Bu nereden geldi? Beni mi arıyor ki?
Neredesin Miraç'ın annesi? Seni arıyorum. Bakalım neredeymiş bu Miraç'ın annesi? Ben geldim. Zombi geldi. Buralara bakalım, kanepenin arkasında mı? Yok bu.
Burada. Ya inşallah beni görmez ya.
Buralarda var mı bakayım?
Beni görecek. Ha, gördü mü ne? Gördü mü? Ya görmedi herhalde. Tepemde duruyor şu an. Ya çok korkuyorum. Beni görmedi. Ya bana bakıyor ama beni göremedi bir türlü bu zombi. Ay, çok korktum ya. Ya kaçmam lazım hemen. Ya git zombi buradan. Git buradan. Git, bu kim? Bu nereden geldi? Sıraç, Sıraç zombi var zombi. Gel annem gel saklanalım. Bak şurada zombi var. <laughs> Gel gel. Gitme annem, zombinin yanına gitme Sıraç. Sıraç arkanda zombi var. Sıraç tepende zombi var Sıraç. Sıraç tepende zombi var annem. Hii, kafanın üstünde anneciğim, kaç kaç. Hemen koltuğun yanına saklan. Saklan anneciğim koltuğun yanına. Saklan saklan, çık oraya. Oraya saklan. Hii, anneciğim var ya zombi geldi ya, arkanda duruyor. Aa, zombi senin yine tepene gitti mi Sıraç? Sıraç kaçman lazım. Kaç annem, kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Buraya kaçalım. Bakalım yine geldi ya zombi tepende yine Sıraç. Sıraç zombi tepende anneciğim, orada duruyor. Bak orada duruyor zombi. Sıraç kaç kaç kaç. Gel buradan da kaçalım. Sıraç kaç, yürü yürü yürü. Yürü Sıraç, gel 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 gel. Gel anneciğim kaçalım. Ya zombi nereye? Hii, şimdi de orada o zombi Sıraç. Gel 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 gel. Kaçalım anneciğim, kaçalım kaçalım. Gel buraya. Sıraç oralarda durma anneciğim, arkanda zombi var. Ya sen ne yapıyorsun? Anneciğim kaçmamız lazım. Niye anlamıyorsun? Arkanda zombi var. Gel buraya.
Hop düzelebilirim. Anne gelmişti
Aa Miraç sen miydin zombi? Ya ben çok korktum annem, sen zombi mi oldun? Ya neden böyle bir şey yaptın?
Sadece canım sıkılmıştı, size şaka yapmak istedim.
Bize şaka mı yaptın? Ya ben çok korktum. Sıraç hiç korkmadı ama ben çok korktum ya. <laughs> Zombiden çok korktum biliyor musun? Ya bir daha böyle şakalar yapmak yok. Tamam mı? Aferin sana. Ve Sıraç içeride. Burada 4 renk hamurumuz var. Oyun hamuru ve burada 3 tane dondurma çubuğu var. Şimdi çocukları kandıracağım. Oyun hamurundan onlara dondurma yapacağım. Bakalım ne tepki verecek. Şimdi tek tek kutuları açıp dondurma yapacağım. Sıraç gelmese bari. Sıraç gelirse görürse bütün oyunum bozulur. Şimdi ben bunları açıp geliyorum. Birinci dondurmam hazır. Birinci dondurmam yeşil renkli dondurma. Çok güzel oldu. Bakalım çocuklar hangisini seçecek? Böyle kapatalım. İkinci rengimizi de açalım. Kutular çok sert, açamadım. Evet açtım. İkinci rengimizi de yapalım. Ha, buna çıkmadı. Niye çıkmadı acaba? Bunu da çıkartalım. Olmadı. Ha, çıkartamadım. İkinci dondurmam da hazır. Ay çok güzel değil mi çocuklar? Şimdi üçüncü renk olarak da kırmızı mavi açalım. Mavi rengi Miraç çok seviyor. Mavi renkli dondurmayı Miraç çok seviyor. Sıraç gördü vallahi, Sıraç gördü. İnşallah abisine söylemez. Evet işte oldu. Şimdi gidelim bakalım içeriye. Bunları elime alayım. Ay çok ağır oldu ya.
Gidelim bakalım. Nerede bu çocuklar? Miraç, Sıraç. Miraç, Sıraç, Sıraç burada mısın sen? Miraç ve Sıraç orada mı? Aa, anneciğim yatıyor musun? Bak ne getirdim. Ay düşüyordu. Ay Sıraç da düştü. Miraç, Sıraç baksanıza size dondurma getirdim anneciğim. Evet dondurma getirdim. Sıraç hangi renk istiyorsun? Dur şöyle yapacağız tamam mı? Şimdi renk color yapacağız tamam mı? Benim söylediğim renkleri gelip alacaksınız tamam mı? Çok güzel dondurma anneciğim baksana yeni çıkmış. Tamam mı? Bak şimdi şey yapacağız. Şimdi renk color yapacağız tamam mı sizinle birlikte? Ben söyleyeceğim siz gelip alacaksınız tamam mı?
Tamam.
Miraç sen hoşuna gitmedi mi? Baksana dondurma çok güzel. Bak Sıraç çok heyecanlı. Sıraç hadi bak gel.
Anladım ne olduğunu gel.
Yellow color, yellow color, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Al Sıraç sarıyı.
Hayır.
Hadi yellow dedik. Dur Sıraç daha değil anneciğim. Dur bekle. Dur anneciğim daha yemek yok bekleyin. <laughs> Yemiyorsun bekle. Sıraç dur yemek daha değil dur. Blue color, blue color, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Al bakalım Sıraç mavi dondurma da senin. Anneciğim yeşil aldın. Aa yeşil aldın yanlış bildin anneciğim onu. Hadi bu da benim olsun hadi yiyelim. Miraç ne yapıyor? Miraç yiyor arkadaşlar. Sıraç.
Ya bu ne ya? Oyun hamuru niye yap?
Anneciğim size şaka yaptım ya. Dondurmadan şaka yapmıştım. Şaka yaptım şaka. Sakın sen de yeme tam. Aa, Sıraç hayır şaka yaptım yenmiyor. Anneciğim şaka yaptım size. Miraç ne yapıyorsun? Beğenmediniz mi Sıraç? Beğendin mi dondurmanı? Miraç dur dur dur. Miraç arkadaşlar sarı oyun hamurunu bu hale getirdi ve diğerini aldı.
Ne değil mi?
Evet diğerini aldı. Sıraç daha hala düzgün şekilde durduruyor. Al bakalım Sıraç bu da senin olsun.
Oyun hamuru mu? Dondurma değil mi?
Anneciğim oyun hamuru. Bak Sıraç'a nasıl?
Yine yapacağım.
Bak bakalım Sıraç'a. Sıraç al bu da senin olsun hadi al. Muz mu? Ne muzu Sıraç? Dondurma yapmıştım. Al bu da senin olsun.
Dondurmaya muz diyen ilk.
Al. Al tut bakalım bu da senin olsun. Aha sevmedin mi? Sevmedin mi? Beğenmedin mi sen bunu? Miraç kardeşim beğenmedi.
Zaten beğenilmez. Ben de.
Ha saçmalamasın Miraç. Hayır atmıyorsunuz. Dondurma yere atılmıyor. Ay pardon oyun.
Dondurma da.
<laughs> Anneciğim olsun yine de atmıyorsunuz. Tamam mı? Yere atmak yok. Miraç hayır yere atmak yok. <gasps> Miraç dondurmanı düşürdün.
Şimdi ye hasret çakar ben gidiyorum.
Sıraç abin dondurmanı yedi.
Görüşürüz.
Gel buraya kaçma bakalım o dondurmanı al bakalım.
Tamam.
Ya abin yere attı anneciğim. Sen niye yere attın dondurmayı?
Elim mama.
Ya size şaka yapacaktım var ya siz de şakadan hiç anlamıyorsunuz. Git tamam sen elini yıka bakalım. Abin elini yıkıyor sen de yıkamak istiyor musun Sıraç? Geç sen ellemedin ki. Arkadaşlar videomuz burada sona eriyor. Kanalımızı takip edip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.